Evet çocuklar, dün hatırlarsanız dersimiz kaynamıştı. Ama bugün buna asla müsaade etmeyeceğim. Asla! Kimse heveslenmesin.
Hulki hocam kusura bakmayın, dersinizi bölmüyorum ya.
Aslında böldünüz ama ne yapalım? Buyurun.
Ama canım ne böldüm? Başladı mı sanki? Uydurma Allah aşkına.
Hı-hı.
Evet yavrum, okulumuzun tanıtımı için bir broşür bastıracağız. O broşürün ön yüzüne de işte mutluluk ve heyecan içinde ne kadar güzel okulumuz var. Keşke bugünler hiç bitmese, hayatımızın sonuna kadar devam etse dercesine gülümseyen yakışıklı bir erkek, bir de güzel kızımızın fotoğrafını basacağız yavrum.
Hiç yalvarmayın hocam. Dün bana attığınız seçim kazanından sonra asla fotoğraf çektirmem. Asla! Asla fotoğraf çektirmem.
Rezan, Berna indirin yavrum. Yavrum indirin arkadaşınızı.
Asla ben dedim asla!
Yani yarın fotoğraf çekimi için abiler gelecek. Siz de cicili bicili kıyafetlerinizi giyersiniz. Bir oğlan bir kız. Artık bu seçimi kendiniz yapın. Bizi uğraştırmayın çocuğum. Buyur devam et Hulki Hoca.
Edeyim müdür bey, edeyim.
Hocam sanki başlamıştım, bu da bir alem.
Ay Ceren gördün değil mi? Müdür Dilaver sınıfa girip güzel kızla yakışıklı çocuk deyince Selim dönüp nasıl bana baktı. Demek ki Selim gerçekten beni güzel buluyor.
Ay siz nasıl yakışırsınız o broşüre böyle yan yana?
Ay yakışırız değil mi?
Ay inanmıyorum. Bu kızın evlerinde herhalde ayna yok. Ay hayır yani bari benim yanımdan geçerken biraz dikkat et de tuhaf olmasın değil mi kızlar?
Doğru.
Aa, olmuyor Rezan, olmuyor. Daha işe başladın ilk gün başladın hemen tembelliğe. Senin başlıca görevin ben ne dersem onay vermek. Bak veririm tazminatını, gönderirim, ayağın denk al ona göre. Anladın mı?
Tuğçe bak Selim geliyor. <laughs>
Tuğçe.
Hiç yorulma senin ne diyeceğini biliyorum.
Gerçekten.
Üzgünüm ama o çekime katılacağımı düşünmüyorum. Önce bu okulun benim gibi bir güzelliği hak edip hak etmediğine ikna olmam lazım. Haksız mıyım? Haklısın.
Haklısın.
Hah, aferin Reza, işte böyle. O yüzden sorunun cevabı hayır.
Sorumun cevabı hayır.
Ama şimdilik yani çabalarsan değişebilir.
Yani şu anda Ayşegül'ün nerede olduğunu bilmiyorsun.
Ne?
Çünkü ben sana Ayşegül'ü gördün mü diye soracaktım.
Ne yapacaksın Ayşegül'ü?
Ya acaba benimle fotoğraf çektirmeyi kabul eder mi diye soracaktım.
Ay tamam Tuğçe tamam.
Tuğçe yapma, ne oluyor ya?
Selim kaç, kurtar kendini. Ay tamam tamam. Tamam Tuğçe tamam.
Ne var bu Ayşegül'de, ne var? Of. Yarın benimle fotoğraf çektiriyorsun.
Ben bu fotoğraf olayından pek haz almıyorum.
Çektiriyorsun dedim o kadar.
Tabii çektiririz de.
Kızlar. Hazır diyorum bu resim işine girmişken. Bizler de.
Ay.
Ne oldu bunlara ya?
İnanmıyorum. Gerçekten mi? Yani sen ve ben.
Tabii senin için bir sakıncası yoksa.
Ya saçmalama Selim, ne sakıncası olabilir ki?
O zaman anlaştık. İdmandan çıkınca bulurum seni.
Bul.
İnanmıyorum. Selim'le ben okulun en güzel ve en yakışıklı çifti olabiliriz.
Evet.
Hayır, olamayacaksınız. Çünkü biz olacağız. Önce okulun broşürlerini, daha sonra posterlerini süsleyeceğiz. Ondan sonra da ülke tanıtımı için çekilen filmlerde biz rol alacağız. Ve daha sonra heykellerimiz Türkiye'nin her yerine dikilecek. Bu da yetmeyecek. Ünümüz sınırları aşacak. Ve dünyanın en ünlü yapımcıları milyon dolarlık filmlerinde bizi oynatmak için kapımı aşındıracaklar. Anladın mı şimdi beni? Anladın mı? Ha?
Ay tamam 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 Tuğçe tamam, sakin ol.
Sümsük kız! Anladın mı beni? Ha?
Gel tamam.
Aslında şimdi gözümün önüne geliyor da siz ve ben broşürün kapağında.
Ay üzgünüm Toygar Bey ama başkasına sözüm var. Yürü Ceren.
Oh, en sevdiğim kız tipi. Sözünde duran.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.